Bugün sizlerle başka bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda savaş oyunu diyorlar. Ben öyle biliyorum. Şimdi bundan 4 kişilik yapacağız. Bu rastgele olmadı. Bir normal iki kişilik açalım. Bu yine ha, bir kişilik açacaktık. Pardon arkadaşlar. 1-0 yeniliyoruz. 1-1. Arkadaşlar ben kaç haftadır, kaç senedir atmadığım için video özür dilerim. Biraz hastaydım. Hastalığım geçtim. O yüzden geri döndüm. 2-1. Reklam oldu arkadaşlar, özür dilerim. Reklam geldi. Bizi de oynatıyor. Öldürdü adam bizi. Nereye girdik?
Arkadaşlar bir dahaki videomda ne videosu atayım yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar biz çok zor 400 abone yapacağımız için ben onu 50 abone indirdim. 50 abone olduk mu yüzümü göstereceğim. Kardeşimin yüzünü de o üç kardeşimin de yüzünü görmek istiyorsanız eğer hepsine 300 mü? Yok, 250 abone olduk mu hepimizin yüzünü göstereceğim ben. 50 abone de göstereceğim yüzünü. Ölmedik. Düş. Lan nasıl düşmedin? Nasıl bir şeyse arkadaşlar ölümsüzüz. <laughs> Öldü. 5-1 yeniyoruz. Onda biter arkadaşlar. Bu arada 10 olduk mu video bitiyor. Bu arada arkadaşlar yanda bir şey çıkıyorsa yani şuradaki şey turuncu şey, ben Mobizen'den video çekiyorum, o yüzden yani. Virüslü değil telefon. Arkadaşlar bu oyuncuların hepsi galiba hileli. Hilesi bize de bulaşmış. Hadi bu canla beni öldür. Sana helal diyeceğim. Öldüremem. Elmas kazmanı.
Kazandık. Ne oluyor lan? Arkadaşlar kardeşim ağlıyor. Benim kardeşlerimin bazıları bana sevmez mesela Ömer. Oradan çıkamazdık ki zaten. Bu arada arkadaşlar galiba yenisi çıktı bunun. Çünkü bende böyle değildi. Seni böyle öldürebildim. Galiba. Ölmesek ya. Neyse 3. Oha. Bizi nereye gitti lan? Öldürdük. Son bir sayı. Bu arada arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bak ben o diğer o dolandırıcılar gibi YouTube şey değilim. Ben de sizin gibi bir 9 yaşındayım ben şu an, okula gidiyorum. Ben okuldan gelince sizin için video çekiyorum. Derslerimi sonra yapıyorum. Ondan sonra öğretmen kitap okuyor diyor. Kitaba zamanım kalmıyor.
Ben sizin için video çekiyorum. O diğer YouTube dolandırıcıları gibi değilim. Ben sadece sizin yaşlarınızda, belki aranızda benden büyük de olabilir. Ya 11 olmuşuz. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.